Eymen
Arkadaşlar bugün size deli gibi kazanacağız.
hazırım. Ya Eymen yanında ben varım. Poyraz var.
Ne oldu abi?
Aklıma bir şey geldi. Güzel bir karakter geldi mi? Geldi.
Ben Niko'yu arıyorum.
Karakteri unutmuşum be.
Evet abi. Arkadaşlar. Abi hazır ver.
Hazırdayım.
Poyraz hazır ver.
Bizi duyamıyor.
Poyraz ben duyardı. Poyraz.
Ankara'da Eymen, Ankara'da. Anne artık.
Belki beni duyabilir. Poyraz. Belki gelebilir. Poyraz. Duymadı.
Ankara'da oğlum.
Poyraz. Telefondan sesimi duyabilir. Poyraz. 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 Sen bunu istedin çok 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 çok.
Ya ben bitti ya, ben bunu
Poyraz.
Diyor ki Poyraz. Şu Eymen'i atar mısın? Bir şey diyeceğim sana. 2 dakika. Geliyor Eymen, geliyorsun. Geliyorsun. Bir şey diyecekmiş. Kulüpten yazdı. Bir şey yazmış. Eren ABD.
Yapacağım şimdi.
Arkadaşlar yalnız kaldım. Ne? Arkadaşlar biz de o zaman buna gireceğiz. Arkadaşlar basamıyordum arkadaşlar. Şu iki basmaya çağırıyorum ha.
Galiba bir şey konuşuruz.
Şu siparişi çağırayım. Ona vermişim. Şu ben koyat yapayım ya. Koyat en güçlüymüş. Aa, koyat. Buna vermişim. Ben ne ayağımcım gitti ya.
Bence toparladı.
Ben ilk dakika su içmeye gidiyorum.
Değil.
30 saniye.
Nerede ben buna bastım arkadaşlar? Kim yaptı söyleyin. Ana yüzüm açıktıydı. Severki kim taştı? Kostümüydü bu. Kim? Ama nasıl? Nasıl? Arkadaşlar nasıl oldu söyleyin. Nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl olduğunu söyleyin.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Yeni emojiye mi görüyorum? Propoyas kulüpten çıkar mı?
Kulübe gidiyor.
Arkadaşlar tam önümüzde çıktı Propoyas. Arkadaşlar kendi kendime tek başıma kaldım ve de oyun oynuyorum. Arkadaşlar ne kötü bir duygu. Hadi arkadaşlar için. Anam arkadaşlar internet yokmuş. Arkadaşlar kazanıyoruz gibi. Hadi of arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyayız.
Pla, pla, pla.
Kıyayız arkadaşlar. Yarıştan da öndeyiz. <laughs> Arkadaşlar size biraz emoji atacağım.
Sakarya denildiği zaman dünyada bir kültürler mozaiği. Kültürlerin buluşma Sizleri Huzurkent Sakarya'da görmekten dolayı bütün Sakaryalılar adına hoş geldiniz diyor. Şeref verdiniz, saygılar sunarım. Gel çıksın da bir kabak dövüşü. Değil mi? Devam ediyorum. Devam. Yetişmiyor be kokuyor kabakları siz söyle. Feryat ediyorum. Geçkiye blender vuruyorlar.
Arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Abi
Sadece milli gururumuz değil,
ve de bari 10 abone yapın beni arkadaşlar ya. Bana yazık yazık, bana yazık. Neyse arkadaşlar görüşürüz.